Selam gençler, üçgende eşlik ve benzerlik üçüncü dersindeyiz. üçüncü dersimizde temel orantı teoremi üzerinde duracağız. Bu temel orantı teoremi yeni nesil sorularda çok kullanılır. Şekillerde de görüyorsunuz. Örneğin birinci şeklimizde iki tane direk var, yere dik durumlu, bunlar paralelliği gösterir. Bunların aydınlattığı direk vardır yine veya çubuk vardır veya bir insan vardır veya bir ağaç vardır. Onların gölgesinin uzunluğu sorulur. Orada birkaç bilgi verilebilir ama esas olan burada dikliklerden paralellik ve temel benzerlik teoremimiz. Nedir bu temel benzerlik teoremimiz? Temel benzerlik teoremimizde iki paralel doğru esastır. Birinci üçgene bakarsanız A E D ile A B C üçgeninde E D ile B C diyelim ki bize paralel verildi. E D ile B C paralelse karşıdaki kenarları orantılı olarak ayırırlar. Aynı orantıda ayırırlar. Örneğin burada K'ya iki K ayırdı. Bu paralel doğrumuz A B kenarını. O zaman karşıya da aynı oranda ayırır değerli gençler. Veya ikinci şeklimize bakın. Yine E D ile B C'yi esas alalım paralel. Yine karşı tarafta bu sayı da verilebilir. ikiye üç ayırdı bu paralel doğru. Aynı şekilde burada da ikiye üç ayırmak zorunda. Bu tersten de doğrudur. Yani burada yine size paralel verilmesin. iki K'ya beş K oranı. Aynı şekilde karşıda da dörde on verilsin. Eğer üçgenin içindeki bir doğru parçası aynı oranda ayırıyorsa kenarları, bu paralel olmak zorunda. Biz buna temel orantı teoremi deriz. Ve temel orantı teoreminde harflendirme yapıp ispatına geçecek olursak da yine şuradaki şekillerin birisinde gösterelim bunu. Örneğin birinci şekilde E D ile B C paralel. Dedik ki aynı oranda ayırır. Yani A E'nin E B'ye oranı A D'nin D C'ye oranına eşittir. Onu şu şekilde de yazalım. A E'nin E B'ye oranı eşittir A D'nin D C'ye oranına. Ve buradan çıkan bir sonuç da B ile E açısı yöndeş, alfa alfa diyelim. Aynı şekilde D ile C açısı da yöndeş, beta beta diyelim. Şu açımızı da ortak veya isimlendirelim. Burada bakın A E D ile A B C üçgeninin açı açı benzerlik teoremine göre uzun uzun yazmayacağım. Direkt açılardan gideceğim. Alfanın karşısında A D var. Büyük üçgende A C uzunluğu var. Beta'nın karşısında A E var.
Beta'nın karşısında büyük üçgendeyiz. A B var. Ve en son teta'nın karşısında E D var. Teta'nın karşısında büyük üçgende B C var. Kaldı ki biz bunu bu şekilde de ezberlemiyoruz. Açı açı benzerlik teoreminden yine temel orantı teoremi mantığından yine ikinci şekilde açıklayayım bunu. Paralel paralel. Yalnız paraleller size baksın. Yani şekil yamuk verilirse muhakkak şu paralelleri size bakacak şekilde ayırın ki bunda hata oluyor. A E'nin A B'ye oranı, şunu yazmış oldum. A D'nin A C'ye oranı eşittir E D'nin B C'ye oranına. Bu şekilde daha çok, daha genel olarak bildiğiniz kalıp bu, bu açı açı benzerden gelen bir sonuçtur. Şimdi şekillerde birkaç tane uygulama yapalım. Değil mi? Yine paralel tabii ki bunlar. üçe beş verildi. Sizin sorularda ilk yapacağınız bunu orantı mantığından sorulara yansıtmak. Yani üçe beş ise karşısı üç K, beş K. Yalnız karşıyla tabanları karıştırmayın. Burada temel orantı teoremimiz var. Yani kenarları hangi oranla ayırıyorsa karşıyı da o oranla ayırır. Geldik tabanlara. Tabanlara geçişte benzerliği uyguluyoruz. üçe sekiz. Hemen buraya üç A'ya sekiz A. Bunları doldurursanız orantı mantığından daha kolay çözersiniz. Mesela şurada bir tane bir örnek verelim. üçe beş diyelim yine. altı ve şu uzunluğu soralım. Yine paralel doğrularımız verilmek şartıyla. Örneğin burada klasik olarak şöyle yapılır. üç bölü sekiz altı bölü x. İşte buradan içler dışlar çarpımı üç x kırk sekizden x on altı. Şu şekilde yaparsanız da kolay olur. Bir hemen renk değişikliği yapayım karışmasın. Bakın üçe beş hemen buraya üç K'ya sekiz K'ya üç bölü sekiz üç K'ya sekiz K dersiniz. üç K'ya kaç geliyor? altı K ikidir. sekiz K halde on altıdır. Geçişleri hızlandırma açısından daha iyidir. Özellikle kenarda değişken verildi. Örneğin X'e dört dedik. Burası iki olsun. Buraya da üç verelim. Yine aynı şekilde bakın. X bölü X artı dört iki bölü üç. Bu şekilde de gidersiniz. Yine içler dışlar çarpımından x eşittir sekiz bulunur. Veya bunu karşıya taşırsınız. Buraya değil diğer tarafa bakın. ikiye üç oranı nerede olacak? ikiye üç. Burada yani şu iki K ise tamamı üç K'dan burası nedir? K'dır. O halde K'ya dört geliyorsa iki K'ya ne gelir? K dört ise K yerine dört yazdın iki K'ya sekiz gelir. Bu hızlandırma anlamında daha kolay hareket ettirir sizi ama çok büyük de yani eğer alışamazsanız yine bildiğiniz kavramda gidin.
Bir başka örnek de burada hazırlayalım. Yine paralel paralel bunlar. Bu sefer e, şurada x'imizi kullanalım. Buraya dört diyelim. Karşıya sekiz verelim. Karşıya on verelim. Şuraya da dört, sekiz, altı verelim. Y, x artı y'yi soralım. Genel bir soru çözmüş olalım. Kaldı ki örneklerde de buna benzer var. İlk önce yapacağımız karşılıklı kenarları bulmak. Bakın yine sekize dört, yarısı ona beş. Bundan sonraki hamlemiz yine bir önceki gibi ister sekiz bölü on sekiz altı bölü y deyin, ister orantı biçiminde yazın. Yine sizin bildiğiniz klasik yöntemden yapalım. sekize on sekiz eşittir altı bölü y. İçler dışlar çarpımından önce yine her zaman gibi sadeleştirelim. ikiye böldük üç, ikiye böldük dört. Yine ikiye böldük dokuz ve iki. Bu sadeleştirmeleri yapın ki soruda büyük sayılarla uğraşmayın. yirmi yediden y yirmi yedi bölü iki yani on üç buçuk çıkar. Ama hepsinde esas olan bize şu paralelliğin verilmesi değerli gençler. Şimdi yeni nesil örneklerle beraber standart örneklerin çoğunlukta olduğu sorulara başlayalım. İlk sorumuz bir önce çözdüğümüz soruların bir benzeri soru. sekiz, dört, altı x yine paralel verilmiş. Yine bakın burada paralelliklerin bize bakması tamam doğru. Ondan sonra sekiz paralel doğruya kadar dikkat edin. Bölü on iki, sekiz bölü on iki kalemimizde büyümüş ama kalsın böyle. altı bölü x. İçler dışlardan sekiz x eşit yetmiş iki, x eşittir dokuz bulunur. Veya bir önce yaptığımız gibi de sekize on iki. sekize dört karşıya yansıtırız. iki k'ya k. Tekrar bu tabana sadeleştirme anlamında daha açık göresiniz diye yazdım. iki bölü üçü buraya yansıtırsınız. iki a'ya üç a. Yine bakın iki a'ya altı geldi. A üç. üç ise x eşittir dokuz bulunur. Bir diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda paralellik bakın yan tarafa doğru bu sefer D E ile A B. Şu kalem ucumuzu birazcık inceltelim. Şimdi bakın paralellik nerede? Yana doğru gitmiş. Burada şaşırmayın. Siz burada kağıdı ters çevirebilirsiniz. Ben ona göre hızlı hızlı çizeyim. Paralellik size bakarsa daha kolay hareket edersiniz. Şu x'i çizdim. Paralel. dokuz tabanımız. Şurada dördümüz var ve burada sekizimiz var. Bu şekilde bakmasını sağlayın sorunu size. Çünkü alıştığınız yöntem bu. Burada çünkü karıştırabiliyorsunuz. Bu şekilde de yazan arkadaşlar oluyor. Yine burada dörde sekiz. Bakın dörde on iki. Yani K'ya üç K olacak. K'ya x üç K'ya dokuz ise üç K'ya dokuz ise K'ya kaç gelir? üç gelir. Veya yine klasik dört bölü on iki eşittir X bölü dokuz mantığından da dört ile on iki sadeleşti üç, üç ile dokuz sadeleşti üç, yine x üç bulunur değerli gençler. Bir başka sorumuz, yavaş yavaş sorularımızla birkaç tane üçgenle karşılaşacağız. Şimdi yine bakın E D ile B C paralel, bir de yanda D E ile C F paralel. Paralellikler bu şekilde bakacak. Uç noktanız burası. Yani buradan aşağı doğru bir benzerlik söz konusu olacak. Önce yan tarafta soru sekize x sorulduğu için ona beşi karşıya yansıtalım. Oranı da küçülterek yapalım. Yani iki K ise burası ne olacak? K olacak. Yine yan tarafta yine klasik içeriden yapıyorum mesela iki K'ya üç K tabana kadar iki K bölü üç K eşittir sekiz bölü X. sekize X yine K'lar gitsin. iki ile sekiz sadeleşsin dört. X on iki birim bulunur. Burada dikkat edin, iki K yani parçaya kadar gitmeniz lazım. Sonra tamamı üç K yine parçaya kadar gitmeniz lazım. Bu soruda bir herkesin sevdiği ne var? Orta taban özelliğimiz var. Nedir orta taban? Eğer bu paralel doğru kenarları birebir, diğer kenarı da dolayısıyla birebir ayırırsa biz bunu ne deriz? Orta taban deriz. E D doğru parçasında A B C üçgenin orta tabanıdır. Yani B C eğer iki K ise E D nedir? K'dır. Eğer birebir ise soruları hızlandırma katına atıyorum. beş ise direkt ondur veya taban sekiz ise direkt dörttür diyebilirsiniz. Birinci örneğimize bakalım. Bu soruyla ilgili bir örnek. Bir şekilde yarı dik olan direğin, yarı dik olan direğimiz bu. Gölgesinin uzunluğu, şu gölgesi, ışık kaynağımız burada. Emre'nin gölgesinin uzunluğunun iki katıdır. Şimdi şurada bir gölge oluşacak. Şu direğin gölgesi. Emre'nin gölgesi neresi? Burası. Emre'nin gölgesine eğer K dersem Emre'nin gölgesinin uzunluğunun iki katıymış bu direğin gölgesi. Yani şu da nedir? K'dır. Şimdi direk de Emre de boy ölçümü olduğu için yere dik konumdadır. Dolayısıyla Emre ile direk paraleldir. E, bire birdi. yüz on ise X uzunluğu da iki yüz yirmi santimetre veya birim bulunur değerli gençler. Bir başka sorumuz C A B üçgen E F ile A B paralelliği var. Hemen onu gösterelim burada. D E açıortayımız var. altı, üç, yedi şekil üzerinde gösterilmiş. X uzunluğu soruluyor. Şimdi önce açıortaya bakalım. Açıortaya da altıya x herhangi bir şey yapamam. Ama üçe yedi benzerliğinde, yani C E F üçgeni ile C A B üçgeninin benzerliğinden veya temel orantı teoreminden üçe yediyi kenarlara yansıtalım. üçe yedi o halde burası üç K ise Tamamı ne olacak? yedi K olacak. üçe yediden burası dört K olacak. Burada işimiz bitti. Şimdi açıortayı hatırlayalım. Açıortayın başlangıcı, bitimi. Dışarıdan altı bölü üç K eşittir. Diğer dışarıdan x bölü dört K. Hatırlayın, başlangıç, bitim. Bir dışarıdan iki hamle, diğer dışarıdan iki hamle. Yani x bölü dört K deyip yine altı ile üçü sadeleştirelim. X eşit sekiz bulunur. Ya da açıortayda hızlanma adına da üç K'ya altı gelmiş. iki katı dört K'ya kaç gelir? sekiz gelir de diyebilirsiniz. Yani cevabımız Bolu arkadaşlar. Bu örneğimizde de bir açıortay söz konusu şekil üzerinde. A B C üçgen, B açıortay, E D paralellik, hemen onu gösterelim. A B on iki, E C on, altı A'ya verilmiş, D C soruluyor. Yine bakın burada önemli bir ayrıntıdır bu. Eğer iki doğruyu kesen bir doğru parçasında şöyle de birleştirelim buradan bir açıortay varsa bu iki doğru paralel. Paralel kenarlarda çok görürüz bunu hatta. Alfa alfa deyip iç ters açıdan ikizkenarı yakalamanız lazım arkadaşlar. Şuradaki Z'deki iç ters açıdan. Yine bakın şekilde alfa alfa paralelliklere iyi bakın. Z harfinden şurada da alfa iç ters açı eşliğinden. Halde şu ikisi E D ile B D eşittir. Bunu yakalamamız lazım bu soru için. altıya on hemen karşıya gidelim. beş K'ya üç K sadeleştirdim. İkizkenardan üç K. Bize sorulan beş K uzunluğu yani X uzunluğu orantı teoremi benzerlik teoremimizi yapalım. İster buradan yapalım, ister diğer taraftan yapalım, fark etmez. Şuradan yapalım. on bölü on altı eşittir üç K bölü on iki. üç K bölü on iki. on iki ile üç sadeleşsin dört. on altı ile dört sadeleşsin. K buradan on bölü dört, yani sadeleştirirsek beş bölü iki bulunur. Bize sorulan x uzunluğu x beş K'ydı. beş K yerine beş bölü iki yazarsak yirmi beş bölü iki bulunur değerli gençler. Bir diğer sorumuza bakalım. Okuyalım sorumuzu. G A B C üçgeninin ağırlık merkezi B G ile G C dik. Yine bakın D G ile B C paralel verilmiş. A G ile D G arasındaki oran soruluyor. Şimdi ağırlık merkezini hatırlamamız lazım burada. Bakın burada ağırlık merkezi boşta kalmış. Ne yapıyorduk? Özellikle dik açı altında görüyorsa hemen bunu uzatıyorduk ki muhteşem üçlüden yararlanalım. Çizdik bu kenar ortay. Birimlendirelim. K, K diyelim. Oluşan muhteşem üçlüden bu da K. Neydi ağırlık merkezi? Kenara bir birim, köşeye iki birim, iki K.
Sonra paralelliği değerlendirelim. Şimdi paralel doğru parçaları B C ile D G paraleldi. K'ya iki K karşıda da var. Yani A'ya iki A diyelim. Sorumuza bakalım. A G. A G'yi bulduk. iki K. Bir de D G istiyormuş. D G de artık belli. X dersek benzerlikten iki A bölü üç A eşittir X bölü K. A'lar gitsin. X iki K bölü üç yani D G uzunluğumuzu bulmuş olduk. Yerine yazalım. iki K bölü üç. Bölümde ikiler gidiyor. K'lar da gidiyor. Ters çevirirsiniz. üç yani Edirne olur. A G bölü D G oranımız. Diğer örneğimiz yine ağırlık merkezimiz var. Şekildeki G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi. Yine paralellik söz konusu. Yine işaretleyelim şu şekilde. X artı Y toplamı soruluyor. Burada yine ağırlık merkezinde bir kısa kural var. Onu hatırlatalım. Şimdi G ağırlık merkezi ise G noktasından tabana çizdiğimiz paralel doğru, yani şu parça tabanın üçte biriydi. Ve siz bunu uzatırsanız bu da A kadardır eğer A dersek. Aynı şekilde eğer ben ağırlık merkezinden geçen, daha doğrusu A köşesinin kenar ortayını çizersem bire iki olduğu için ağırlık merkezinden geçen paralel doğru kenarları da ne yapar? Üçgenin iki B diyelim, yine bire iki oranında ayırır. Bu bir kalıp veya buradan çıkan sonuç diye de düşünebilirsiniz. Burada uygulayalım ama bunu bir daha burada göstereceğim. Şimdi ağırlık merkezi gördüğünüz zaman hemen bunu çizin arkadaşlar. Çünkü sizin bildiğiniz burada bire iki oranı var. Bunun üzerinden gidelim. Bunu verdik ama ezber olmasın. iki K'ya sekiz ise hemen K'ya kaç gelir? dört. Diğer tarafa geldim. Bakın K'ya üç geliyorsa iki K'ya ne gelir? altı. Soruyu bitirmiş olduk. altı, dört daha toplamı on. Bir diğer örneğimiz G yine ağırlık merkezi verilmiş A B C üçgeninin D E B C'ye paralel şu iki parça, F G A C'ye paralel, D B dört, A B C on sekiz, E C beş. Dörtgenin çevresi soruluyor. A, F, G, E, F, G ile E, A, E paralel olduğu için bu bir yamuktur. Yine bir önceki mantıkla yaklaşalım. Burada işte çözebiliriz. Yani F G'yi de uzatabiliriz burada ama klasik yapalım. Ağırlık merkezini gördüğünüz zaman hemen siz ne yapın? Şu kenar ortayı çizin. Bu kenar ortayı çizdiğimiz zaman neler elde edeceğiz? Bir kere biri iki tabana, köşeye, tabana bir, köşeye iki.
bire iki oranı gelecek. on sekizi dokuza dokuz ayıracak. Kenar ortay çizdik. Buradan çıkaracaklarımıza bakalım. Hemen temel orantıdan K'ya beş, iki K'ya on. Sol tarafta K'ya dört, iki K'ya tamamı sekiz, dikkat. Sonra yapacağımız işlem şu dokuz dokuz ayırdı. Şu parçaları bulmak arkadaşlar. Kaldı ki dörtgen için bu parçalar da lazım. Ben şu içeriden veya dışarıdan yapalım. on bölü on beş, bu parçaya x diyelim. on bölü on beş eşittir x bölü dokuzdan yine sadeleştirme beşe böldük üç, beşe böldük iki, üç ile dokuz üç, x uzunluğu altı bulunur. Şu uzunluğumuz altı. Kaldı ki bu uzunluğumuz da aynıdır. Çünkü aynı şeyleri yapacağız. Yine onu on beş veya ikiye üç aynı şeyler. Yani bu da altı olur. Daha sonra geldik diğer parçaları bulmaya. Bakın altıya altı. Şimdi bu paraleli hiç kullanmadık. Şu paralel doğruyu, yani A E F G paralelliği bire bir ise karşıyı da bire ayırır. dört dört. bire bir ise ne oluyordu? F G doğru parçası orta taban, yani on ise şu parçamız da beş oluyor. Dörtgenin bütün kenarlarını bulmuş olduk. dört, beş üst taban dediğimiz kenarda altı var. Ve alt taban dediğimiz on. A F G dörtgenin çevresi dokuz, on altı, dokuz, altı, on beş, onda yirmi beş santimetre bulunur değerli gençler. Yani cevabımız Adana. Kenar ortayı görünce şunu unutmayalım. Çünkü ne var burada? Belli bir oran var. bire iki.